Duvardaki gölgemle kendimi izledim. İlk önce hiç kıpırdamadım. Göğüs kafesimde bir yükselti kasvetti. Hala nefes alabiliyormuşum, bunu fark ettim. Saatime bakıyorum. Zaman geçmiyor. Dakikalar kendisinden ödün vermiyor. Seni unutmaya kimse müsaade etmiyor. Ben istesem bile bir şeyler seni bana hatırlatıyor. Hayal kursam hayalimdesin. Bir hikaye düşlesem hala orada prensessin. Yoksa unutamayacak mıyım seni? Zihnimden atamayacak mıyım senden kalmış yarım sevgimi? Korkuyorum. Unutamamaktan değil, onu nasıl sevdin diye sorduklarında sana olan sevgimi ölçememekten korkuyorum. Seni o kadar çok sevdim ki anlatamıyorum. Ve ne olursa olsun bende kalacaksın. Bunu biliyorum. Çabalıyorum, çabalıyorum da çaba sarf etmek için bir şeylerden vazgeçmek gerekmiş. Bunu hatırlıyorum. Yorgunum. Düşlerimi sana harcamamam lazım yaşamam için. Çünkü çok sevdim ben seni. Her şeyden çok sevdim. Ben seni sevdim. Sen ise hayallerimdeki gerçekliği. İkimiz de değişik insanlardık işte. Ölçümüz yoktu. Çok seven taraf ben oluyordum. Gönül almayı da en çok sen beceriyordun. Ben yine de kıyamıyordum. Nasıl hiçe sayardım ki seni, derinden sevmiştim. Anladım ki her şey şimdimde belli oluyor. Senden sonra acılarımı ölçmeye zamanım olmadı. Gel açtığın yaraya kabuk bağla sevgilim. Bu yara artık beni acıtmıyor. Gel açtığın yaraya kabuk bağla sevgilim. Bu yara artık beni acıtmıyor. Acıtmıyor.